Shiba'da neden uzun zamandan beri hareket bekleyemiyoruz? Yani istediğimiz performansı neden sergilemiyor? Neden yükselişe geçmiyor? Shiba blockchain'ini yaptı. Otomatik coin yakım mekanizmasını yaptı. Herkesle anlaşma yapıyor. Herkesle masaya oturuyor. Hep güzel haber, hep güzel haber ama Shiba neden yükselmiyor? Sevgili dostlarım, özellikle bu videoyu sonuna kadar izlemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Neden yükselmediğini, ne zaman yükseleceğini ve neden yükseleceğini sizlere çok iyi anlayabileceğiniz bir açıklama yapacağım. Shiba'nın boynunda şu anda bir tane tasma var. Bu tasmanın ucunda birden fazla kişi tutuyor. Yani Shiba'nın sahibi şu anda çok fazla. Shiba istediği gibi hareket edemiyor. Şu anda Shiba kafasına göre hareket edemiyor. Şöyle düşünün. Şu anda Shiba Ethereum'un blockchain'inde işçi olarak çalışıyor. Her ne kadar Shiba burada kendi başına bir token görevi görse de şu anda Shiba Ethereum'un blockchain'inde işçi olarak çalışıyor. Mesela sen bir fabrikaya giriyorsun ya da ne bileyim bir mağazaya giriyorsun veya bir alışveriş merkezine giriyorsun, işçi olarak çalışıyorsun değil mi? Senin başında amirin var. Bak şimdi senin başında amirin var, müdürün var, şefin var, vardiya amirin var, varoğlu var. Bu kadar baskı altında çalışırken kafana göre hareket edebilir misin? Veya molaya bile kafana göre gidebilir misin? Mutlaka birinden izin alman gerekiyor değil mi? Mutlaka başında birileri oluyor değil mi? Şu anda Shiba Ethereum'un blockchain'inde işçi olarak çalıştığı için istediği gibi yükseliş yapamıyor. Neden yapamıyor? Ethereum'un gaz ücretlerinden faydalanmak zorunda. Shiba işçi değil patron sıfatına geçtiği zaman işçilerine para dağıtmaya başlayacak. Sen işçiyken yanındaki arkadaşlara para dağıtabiliyor musun? Yanındaki mesai arkadaşlarına dağıtamıyorsun. Ama patron olduğun zaman senin yanına çalışmaya başlayan işçilere nasıl para dağıtıyorsan Shiba kendi blockchain'ine geçmeye başladığı zaman para dağıtacak. Yani ne demek istedim? Yükselişe geçecek. Çünkü Ethereum'un gaz ücretleri çok yüksek. Ethereum'un blockchain'i Shiba'ya göre çok yavaş. Bazı arkadaşlar şu soruyu soruyor. Engin, Bitcoin'in on bin dolara düşecek söylentileri var. Eğer olur da düşerse Shiba bundan etkilenir mi? Sevgili dostlarım, Bitcoin on bin dolara eğer olur da düşerse, düşene kadar Shiba Ethereum'un blockchain'inde olursa Shiba büyük etkilenir. Şimdi bunun da detayına gireceğiz. Neden etkilenir? Bitcoin sert düşüş yaptığı zaman onun peşine ilk hangi token düşüyor? Hiç dikkat ettiniz mi? Hiç kuşkusuz Ethereum. Ethereum düştüğü zaman ne oluyor? Ethereum'un blockchain'ini kullanan altcoin'ler bundan tabii ki de etkileniyor.
Mesela Shiba. Ama Bitcoin on bin dolara düşerken veya düşeceği sırada ya da düştüğü zaman eğer Shiba Ethereum'un blockchain'inden çıkıp kendi blockchain'ine geçerse o biraz sıkar. Çünkü Shiba'nın buradaki en büyük amacı, bakın, Shibarium'a geçip yani kendi blockchain'ine geçmesinin en büyük amacı Bitcoin'e bağlı kalmamak. Shiba kendi blockchain'ine kullanmaya başladığı zaman isterse Bitcoin bin dolara düşsün, Shiba bundan çok fazla etkilenmez. Hani şu an örnek verecek olursak sıfır nokta sıfır sıfır, hani bilemedin sıfır nokta sekize kadar düşsün. Hadi bilemedin sıfır nokta sıfır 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 dokuza kadar düşsün. Yani öyle büyük riskler taşıyacak derecede bir düşüş yapmaz. Shiba'nın buradaki esas amacı Bitcoin'e bağlı kalmamak. Yani beni bir salın diyor, anlıyor musun? Shiba diyor ki beni bir bırakın, ben kendi başıma bundan sonra yolumda yürümek istiyorum. Bundan sonra yatırımcılarıma ben karar vererek işlemleri yapacağım diyor. Size bağlı kalmak istemiyorum diyor. Shiba burada bunu söylüyor. Benim bugüne kadar YouTube kanalımızda yüklediğimiz videolarımızda Shiba yükselecek, yükseldi, onunla anlaşma yaptı, bununla anlaşma yaptı, bir sıfır atacak, iki sıfır atacak, her şey güzel olacak diyoruz ya. İşte bu videomuzda bahsetmiş olduğumuz cümlelerin anlamı Shiba kendi blockchain'ine geçtiği zaman değer kazanacak. Shiba böyle bir güncelleme yapmayacak olsa ben Shiba'nın geleceğinden şüphe ederim. Yani şöyle söyleyeyim size, şüphe etmekten ziyade riskim bir tık daha artar. Hani umudum kalmaz. İnanıyorum ki Shiba kendi blockchain'ine geçtiği zaman her şey çok daha güzel olacak. Ben bu yüzden sizlere tüm videolarımızda, yani Shiba videolarında güzel olacak kelimeleri kullanıyorum. Yükselişe geçecek kelimeleri kullanıyorum. Bakın, fırtınaları günleri, yağmurlu günleri atlatmadan güneşte günleri göremezsin. Zafere ulaşmak istiyorsan mutlaka gideceğin ve gittiğin yolda yara alman gerekiyor. Tecrübe sahibi olman gerekiyor. Kripto para dünyasına yeni girip de yeni yatırım yapmaya başlayan arkadaşlar, Shibarium'un Shiba ile ne ilgisi var veya ne bileyim Ethereum blockchain'ini kullanırsa ne olur? Hazır blockchain varken niye kendi uğraşıyor? Sevgili dostum, o işler öyle değil. Ethereum'un gaz ücretleri müthiş derecede yüksek. Shiba'nın buradaki amacı kendi blockchain'ini kurup gaz ücretlerini minimum seviyelere düşürüp, yani söylenenlere göre yani yüzde bir, yüzde iki civarlarında, yani böyle varla yok arasında düşük bir miktarda olacakmış. Hani bir dolar, iki dolar, üç dolar gibi bir fiyat olacakmış. Ben de hani şu an kesin bir şey söylemek istemiyorum. Ben de sadece şu anda duymuş olduğumu, elde etmiş olduğum bilgileri sizlere aktarıyorum. Shiba'nın coin yakabilmesi için para harcaması gerekiyor. Para harcaması için ne yapması lazım? Gaz ücreti ödemesi lazım. Gaz ücreti çok yüksek olduğu için zaten bakın şu anda Ethereum'un gaz ücreti yüz dolarla dört yüz dolar arasında, bazen altı yüz dolarlara kadar çıktığı görülüyor.
Ben OpenSea'de Ethereum blockchain'ine gaz ücretini tam iki yüz doksan üç dolar ödedim. Bundan dört beş ay önce. Adamlar yirmi bin otuz bin adet Shiba yakmak için dünyanın dolarını ödüyor. İşte Shibarium kendi blockchain'ine geçtiği zaman mesela Shiba'nın Ethereum blockchain'inde yüz dolara yakmış olduğu bin adet tokeni, örnek veriyorum, rakamlar tamamen örnek. Kendi blockchain'inde yüz dolara mesela elli bin adet yakacak veya yüz bin adet yakacak, öyle söyleyeyim. Bitcoin'den bağımsız hareket etmesi için bu Shibarium'un piyasaya çıkması şart. Ne zaman çıkacak? Güzel bir soru sordunuz. Evet. Normalde şimdiye kadar üç kere çıkması lazımdı. iki bin yirminin Kasım'ında dediler, olmadı. Mayıs'ta dediler, olmadı. Haziran'da dediler, olmadı. Şu anda Ağustos ve Eylül gibiye sarktı. Neden sarktı? Çünkü sürekli test aşamasında. Yani blockchain'i sıfır hataya düşürmeleri için sürekli test, sürekli test yapıyorlar. Umarım ne demek istediğimi anlamışsınızdır sevgili dostlarım. Hala da aklınıza takılıp anlamadığınız yerler olursa yorumlar kısmından bana belirtmeyi unutmayın. Şimdilik bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Umarım kripto para dünyasında en çok parayı siz kazanırsınız.